Ulan Kösnük, sen Karadağ canavarı değil misin?
Evet emmi, benim.
Ulan sen Gunidasal dedin. Koku yapmaz dedin. Kokudan duramıyoruz.
Bak sen şu Gundidas'a, ama ben ona şaka yapmıştım.
Ulan kozalak, biz fakir adamız. Niye kandırıyorsun bizi?
Özür dilerim emmi, bir daha yapmam.
Dur hele. Sen Karacadağ canavarı değil misin?
Evet.
Lo, sen Toros yarı yolda bırakmaz dedin. Sattın. Jet aldın. Ben de jet aldım. Sen tekrar Toros'a döndün. Şimdi ben tekrar mı Toros'a döneceğim?
Ya siz bana niye bakıyorsunuz? Ben ne alsam siz de aynısını mı almak zorundasınız?
Lo biz gündemi seninle takip ediyoruz. Lo bizi kandırma lo. Bir yerinde dur ha.
Ama
La bari tekrar jet al.
Sen şu Karaca canavarı değil misin?
Evet benim.
Toros yarı yolda bırakmaz dedin, sen bıraktın.
Paraya ihtiyacım vardı, sattım.
Bizi kandırma ya. Biz gariban adamlarız ya.
Tamam abi, kusura bakma.
Bir saniye bakar mısın? Sen o Karacadağ adamı değil misin?
Evet benim. Resim mi çekecektiniz?
Siverek şalvarı rahat ettirir dedin. Ama hani sen kendin giymemişsin.
Allah Allah. Ya ama bugün cumartesi.
Abi bizi kandırma ya. Biz seni seviyoruz.
Sadece şaka yapıyoruz. Her şeyi ciddiye almayın. La havla.